Ramazan dolayısıyla kan bağışlarında düşüklük olduğundan dolayı böyle bir talep geldi. Biz de okul İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü olarak okullarımızı bu konuda bilinçlendirdik ve burada kan bağışının önemli olduğunu, geçmiş dönemlerde yani Ramazan öncesinde bağışların biraz daha fazla olduğunu ama Ramazan'dan dolayı iftardan sonra ancak kısıtlı bir süre içerisinde kan verilebildiğini söyledik. Cana can katmak için okullarımıza bir kampanya başlattık. Bu kampanya çerçevesinde 16 okulumuz sırasıyla burada inşallah gelecekler ve Ramazan ayı boyunca bu etkinliğimiz devam edecek. İlk olarak bir okulumuz geldi. Burada velilerimiz tabii ki de öğrencilerimiz tarafından buraya teşvik ederek geldi. Aynı zamanda öğretmenlerimiz de kan bağışında bulunacaklar. Bu şekilde biz cana can katmak adına sosyal sorumluluk projesi kapsamında öğrencilerimize farkındalık kazandırmak için böyle bir etkinliği gerçekleştirdik. Çok mutluyuz. İnşallah faydalı oluruz diye düşünüyoruz.
Lösemi ve kanser hastası olan çocuklarımıza, onlara canına can katmak, onların yarınına umut olmak adına buradayız. Vatandaşlarımız o kadar duyarlı ki akın akın buraya geldiler. Onlara çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir kampanya. İnşallah canlarına can katarız diye düşünüyorum.
Lösemili çocuklarımıza bir umut olmak amacıyla çocuklarımızın vasıtasıyla buradayız. Çocuklarımız kendi yaşıtları için, daha küçükleri için, hasta olan kardeşleri için bize bir umut ışığı oldular ve bu yolda bize yol gösterdiler. Biz de komple aile olarak bu çocuklarımıza destek amaçlı olmak için buradayız ve hepinizi bu kan bağışı adına buraya davet ediyoruz.
Çocuğumuz bize lösemili çocuklar için kan bağışında bulunmamız gerektiğini söyledi. Kan bağışının hem kendi bünyemiz, ruhsal sağlığımız, beden sağlığımız açısından bize faydalı olduğunu, akabinde de yine ihtiyaç sahipleri için fayda sağladığını düşünüyorum.
Müdürümüz bize söyledi, biz de annelerimize, babalarımıza söyledik ve buradaki kardeşlerimiz için geldik.
Lösemili kardeşlerimiz için kan bağışında bulunmak için geldim.